Aldı. Bugün sizlerle beraber ben Emir. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Bu az bir video olabilir ama size bir haberim var. Ben parkur yaptım. Şimdi göstereyim size parkurumu. Hemen şöyle normal hayatta kalmaya girmeyeyim de. Şöyle sadece ekranı düzelteyim. Şimdi buraya geliyorsunuz. Buradan sandığı açıyorsunuz işte. Burada elmas chestplate var. Büyülü golden apple. Toprak bir stack var. Düşersiniz diye. Ondan sonra geldiniz buraya. Buradan böyle yapacaksınız parkuru. Hoppala hoppala. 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 Bu arada şimdi ben burada öleceksiniz ya. Dur şimdi ben normal alacağım. Bak normaldeyim. Burada başlatıyor. Burada falan başlatıyor. Onu da duyurayım. Hop hop hop. Normalde buralarda başlatması gerekiyordu. Siz buradan altın elmayı yiyin. Öyle olur. Hop hop hop. Hop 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 hop. Yanıyoruz böyle. Bakın üstte başlatıyor da. Ben bir cadı X'ler attı bana. Saldırmıyor bu cadı. Attı. Ödümü kopardı. Ödüm koptu vallahi, hiç atmıyor dedim. At. Bir daha at, bir daha atma. Ölüyorum. Yavaşlık attı. Güçsüzlük atmış. Zehir at. Yavaşlığın süresi bitti. Ya da hala benim peşimde. <clears throat> Ay vurdu kafamı önde. Gelince buradan time set de yapalım. Sen kimsin? Depa, çeki, şükür. Hareketler. Aa! Oh, iyi yaptın.
Hoppala videodayım. Ye ye videodayım. Ye ye videodayım. Ye ye. Çabuk git git. Tamam gitti. Öl. Nerede o cadı? Diyorum. Kaç kez dedim. Aa zombi. Kardeşleri geldi. Ama bak. Yanıp sonunda burada doğdu. İki tane bırakacağım bu arada elmas. Oyun çok donuyor. Güneş zombi. Zombi güneş. Bundan ne çıktı bunun? Neredeyim bulamıyorum. Öldüreceğim.
Gerçek olmasa oldu. Oh, ölüyorum. Kalbime indi ya. Hayda. Aa, <laughs> tek yedi. Selamun aleyküm. Ay, bir almışım. Özür dilerim. Ender Pearl'le vurun. Kaan dur. Orada etini ye. Et. Allah. Ölüyor. Allah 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 Allah. Kaçın kaçın ne dostlar. Kaçın kaçın. Ha. Şimdi bir tane. Pardon. Şuradan. Kartopumu hazırda tutayım. Ya bu da. Brrrr. Geri sıkıştıracağım. Sıkıştırdım. Yaba. Var geliyor. Ona Ender Pearl atacağım. Ender Pearl yazıyor da Ender Pearl değil. Sonra geldim. Oo, efsane vuruyorlar sanki. Vuranlar var. Hadi izin ver. Box kaçış yok. Elimle vuracağım. Tamam tamam kılıç. Öleceğim. Kaskını kırdım. Oh be, öldü, kaskını kırdım. Kaskı bile dayanmadı ha. Bir kask. Allah düştü. Neyse kısa bir... Ha, hiç kısa olmamış. <laughs> Ne savaş olmuş. Tamam şimdi. Yumurta. Zombi yumurtası alacağım. Etrafa zombi koyacağım. Zombilerle güneş. Nasıl fikir? Hadi iyi. <laughs> Zombi yumurtası dedim. Zombi yumurtası. Evet, tamam. Yanmıyor bunlar.
Allah. Aa, şu bebek zombi. Zombi diyorum. Bebek zombi. Birazcık oldu. O yüzden bu hile. Olacak. Bebek zombi. Bebek zombi sen bir öl. Öl bebek zombi öl. Deme bana. De bebek. Bak bak baba baba. Bebek bebek. Bak reklamdan demin bir dakika önce çıktı reklam ya. Yalnız bu bebek son. Neden ölmüyor? Ha zor. Ölüyor ya. Hadi bebek zombi de dur. Böyle bu parkura istila gelmişlermiş gibi oldu. Burada azıcık şöyle koydum. Bak. Buraya ne? Buraya da şöyle koyalım. Tamam. Ben de böyle dın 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 dın. Geliyor kaptan dın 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 dın. Gelmiyor kaptan dın dın dın. Canım azmış. Ben böyle şehir yaptım. Şehir şehir. Siz gene ne bakıyorsunuz? Burası. Değil mi? Gene bakıyorsunuz. Allah. Ya dediydim ben de. Oğlum. Al en. Dın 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 dın. Oh, kaçayım bir. Geliyorlar. Orta gireyim hızlıca. Gel bakalım. Son anda girdim. Game moddayım. Ay yemek alayım kendime ya. Sana ekmek alayım bari. Ya da biftek alayım, dur şurada. Yazmayacağım. Aa. Yazma şeyini çıkartmadım ya. Derken. Aa, game mode'da yiyor. Evet. Ya. Şimdi bu et olmasın. Havuç nereden çıktıysa artık. İki mük alacağım. İki mük. Ekmek aldım.
Survivor'da girer girmez. Canım az. Canım da olsun öyle gelin. Ya bak reklam ya git. Saklanıyorum saklanıyorum. Göremezler ki beni. O saklanıyor. Bak bak. Sanki çok öne geldi. Çok öne geldi. Çok öne geldi. Çok öne geldin. Çok öne geldin. Çok öne geldin. Allah çok öne geldi. Canım az, canım az, anlamıyorsun. Git. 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 Şimdi gel. Şimdi gelin. Dın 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 dın. Sizi yoldan yola geçiririm. Dın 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 dın. Dın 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 dın. İbrahim geleceksen gel. Korkaksan kork gel. Gelme. Dın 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 dın. Gel lan. Çık bir daha. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Git. Git. Ölüyorum. Ölüyorum. <laughs> Ölüyordum vallahi. Git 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 bak. Git diyoruz git. Bak sen nereden vuruyor? Bak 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 bak. Biraz zor ölmeli. Ölün bir. Ölün de rahatlayın. Ölün de rahatlayın. Ölün de rahatlayın. Rahatlayın hadi. Rahatladılar mı? Rahatlamışlar. Gel. İlk önce sen. İlk önce sen. İlk önce sen gidiyoruz. Kaçmayayım. İlk önce bu. İlk önce bu, ondan sonra siz. Sıkıştırdım. Ya ölmedi. Kaç kez vurdum ben sana? Aa, ölüyorum yine. Aa, kaç kez vurdum? Aa, kapatma. Ya reklam git. Allah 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 Allah. Savaş çıktı. Savaş çıktı Allah. Herkes birbirine dalıyor. Savaş çıktı. Savaş çıktı. Herkes Birine vuruyor. Baksana zombi zombi. İşte zombi vuruyor. C. C. Gel lan şu zombileri dur. Hoppa hoppa hop. Abana. Ay sağ olasın. İttirdiniz beni. Küçük ama çok oldu. Dın dın dın. Şimdi burada atayım mısın? Dur iskelet. Şşt. Tamam. Şurada bir şunu göreyim. Dün gündüz yap. Gündüz savaşalım. Da da al. Da da. Zombi direkt. Ne? Emir. Nereler patlıyor? Benim yerim patlamasın. Çok uğraştım bunu. Benim yerim. Yıldırımlar düşüyor. Öldüm direkt. Yıldırım düşmüş. Vallahi yıldırım düşmüş. Kim yaptı bunu? Bak gelmeyin çocuğum. Golden Apple yemezsem bile bunlar beni öldürür. Kendi içinize dalıyorum ha. Köpek köpek. Köpek. Bir de bana yardım etsen köpek. Yeter. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. En iyi oyun zili çaldı. Burada olur. En iyi oyun zili çaldı. Burada olur. Aa, demeden sen gelir misin? Abone olur musun? Cidden ol. Diyeceklerim bu kadar mı zannettiniz? Tabii ki de bu kadar değil. Like atmayı da unutma.